Levent Bey, canı gönülden tebrik ediyorum. Çok güzel bir ödül elinizde tutuyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Kariyer ve teknoloji ödüllerine çok güzel bir ödül aldı firmanız. Duygularınızı almak istiyorum efendim, buyurun.
Öncelikle bu gece organize eden tüm organizasyon ekibine çok teşekkür ederim. Çok güzel bir organizasyon olmuş. Malum Türkiye saç ekiminde, sağlık turizminde dünyada çok bilinen önemli bir marka. Biz de bu alanda dünyada tek ve ilk olan bir medikal cihaz geliştirdik. Buradaki amacımız insan elinin yapabileceği hataları en aza indirgemekti. Cihazı Türkiye ve Almanya ile ortak mühendis bir grubu geliştirdi. Onlara da buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Mutluyuz. Buradayız.
Tabii saç ekimi gerçekten Türkiye bu konuda bence dünya markası.
Evet.
Birçok ülkedeki vatandaşlar aslında saç ekimi için ve işte güzellik ve sağlık için Türkiye'ye geliyor. Tabii sizin firmanız da çok güzel bir ödül aldı. Peki firmanızın gelecek projeleri neler olacak? Kırmızı Halı'ya da özel açıklama bekliyorum.
Farklı projelerimiz var. Üzerine çok düşündüğümüz. Ama cihaz geliştirmek gerçekten kolay bir iş değil. Özellikle konu medikal bir cihaz olunca çok uzun yıllar ve emek gerekiyor. Umarım ileriki yıllarda tekrar bu tür ödülleri hak edecek yeni ve yenilikçi cihazlar geliştiririz.
Evet. Umarım bu ödülle birlikte Luna Medya ve Ratel Medya sizin firmanızla uğurlu gelir diyelim ve sizi yollamadan hemen bir fotoğraf çekimi yapacağız.
Çok teşekkür ederiz.